Fikir Turu'nun 29 Mayıs 2025 tarihli Beynin Dağınık Senfonisi, Düşünceler Nereden Geliyor başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Luis Pessoa, özetleyerek çeviren Nevra Yaraç, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Sinir bilimi ve psikolojinin en önemli sorularından biri kuşkusuz beynin nasıl çalıştığıdır ve elbette bu soruya yanıt vermek için tarih boyunca pek çok yaklaşım ortaya atılmıştır. Maryland Nöro Görüntüleme Merkezi Direktörü, Biliş ve Duygu Laboratuvarı Baş Araştırmacısı ve Dolanık Beyin kitabının yazarı psikoloji profesörü Luis Pessoa, İyon internet sitesinde yayımlanan yazısında kitabıyla aynı adı taşıyan kavramdan yola çıkarak karmaşık zihin, beyin süreçleri için neden basit açıklamalardan uzaklaşmamız gerektiğini anlatıyor. Yazının bazı bölümlerini aktarıyoruz. Binlerce sığırcık akşam gökyüzünde uçarak desenler oluşturduğunda koreografi tek bir kuşa ait değildir. Her kuş en yakınındakiyle basit kurallarla etkileşime girer. Ancak bu etkileşimler yırtıcılara ve çevresel değişikliklere hızla yanıt verebilen karmaşık eşgüdümlü bir dans ortaya çıkarır. Karmaşık davranışların merkezi kontrolden değil, etkileşimlerin kendisinden kaynaklandığı bu aynı ortaya çıkış ilkesi doğada ve insan toplumunda da görülür. Yukarıdaki örnek birbirine son derece bağlı sistemlerin temel bir özelliğini vurgular. Bileşenlerin zengin etkileşimi, indirgemeci yaklaşımlara karşı koyan özellikler ortaya çıkarır. Görünüşte ilgisiz alanlarda belirgin olan bu ortaya çıkış ilkesi, çağımızın anlaşılması en zor gizemlerinden birini incelemek için güçlü bir mercek sağlar. Beynin nasıl çalıştığı. Ortaya çıkış fikri, dolanık beyin adını verdiğim kavramı geliştirmem için bana ilham verdi. Beyni, işlevlerin belirli alanlardan ziyade dağıtılmış örtüşen ağlardan ortaya çıktığı, etkileşimsel açıdan karmaşık bir sistem olarak anlama ihtiyacı. Karmaşıklık bilimi, kolektif davranışları, kolektif özelliklere yol açan, birçok etkileşimli bileşenden oluşan sistemleri inceleyen disiplinler arası bir alandır. Bu fenomenler tek tek parçaları izole bir şekilde analiz ederek tam olarak açıklanamaz. Ekosistemler, ekonomiler veya beyin gibi sistemler doğrusal olmayan dinamikler, uyarlanabilirlik, kendi kendini örgütleme ve çoklu mekansal ve zamansal ölçekleri kapsayan ağ etkileşimleriyle karakterize edilir. Beynin bağlantısal organizasyonunun etkileri nelerdir?
Yazar, yoğun yol ağının beynin bilgiyi nasıl işlediği ve davranışı nasıl kontrol ettiği konusunda dikkate değer bir esnekliğe olanak tanıdığını belirtiyor. Her türden sinyal birden fazla şekilde değiştirilebilir ve entegre edilebilir. Tüm bu potansiyel karışım zihni ve beyni geleneksel olarak algı, biliş, duygu ve eylem gibi basit etiketler açısından düşünme biçimimize güçlü bir şekilde meydan okur. Beyin organizasyonunun ikinci bir ilkesi de standart görüşü zorlar. Son derece dağıtılmış işlevsel koordinasyon. Roma İmparatorluğu'nun başarısı için kritik öneme sahip olan yolları dünyayı yaklaşık iki kez dolaşacak kadar genişti. Askeri uygulamalara ek olarak yol ağı, ticaret ve kültürel ve idari entegrasyonu da destekliyordu. İmparatorluğun farklı bölgeleri arasındaki bu ekonomik ve kültürel ilişkiler ve koordinasyon, Cursus Publicus olarak bilinen fiziksel altyapı tarafından sürdürülüyordu. Aynı şekilde beyinde anatomik alanın, yollar, ötesine, işlevsel özelliklere, Roma İmparatorluğu'nun farklı bölgeleri arasındaki ekonomik ve kültürel ilişkiler gibi bakmamız gerekiyor. Beyinde bölgeler arasındaki ortak işlevlerin göstergesi olan sinyal ilişkileri, tıpkı Roma İmparatorluğu'nun ayrı bölgeleri arasındaki kültürel alışverişleri ortak eserler veya dil kalıpları yoluyla tespit etmeye benzer şekilde belirleriz. Beyinden geçen otoyolları ve sinyallerin merkezi sinir sistemi boyunca davranışsal olarak alakalı ilişkileri nasıl kurduğunu düşündüğümüzde önemli bir içgörüye ulaşırız. Son derece birbirine bağlı bir sistemde işlevi anlamak için tek tek beyin bölgeleri açısından düşünmekten uzaklaşmamız gerekir. İşlevsel birim yaygın kanının aksine beyin alanı düzeyinde bulunmaz. Bunun yerine sığırcıkların dansının kuşların kolektif davranışından tek bir desen oluşturması gibi birden fazla beyin bölgesine dağılmış nöron topluluklarını düşünmemiz gerekir. Bir orkestranın karmaşık bir müzik parçasının nasıl çalıştığını düşünün. Yaylı çalgılar bölümü farklı gruplara ayrılabilir. Bazı kemanlar bir pasaj için üflemeli çalgılara katılırken diğerleri cellolarla birlikte çalar. Daha sonra bu gruplar tamamen farklı bir pasaj için değişir. Beyin de benzer bir şekilde çalışır. Sabit bölgeler yerine yaptığımız, düşündüğümüz veya hissettiğimiz şeye göre bir araya gelen ve dağılan esnek kümeler oluşturur. Bu, beynin kapsamlı fiziksel bağlantıları ve bölgeler arasındaki eşgüdümlü aktivite hakkında öğrendiklerimize dayanır. Bu özellikler işbirlikçi yapıların oluşmasını sağlar. Bu fikirlerin uzun bir soy ağacı vardır. 1949'da Kanadalı psikolog Donald Hebb, beynin tutarlı düşünceler üretme yeteneğinin nöronal aktivitenin uzaysal zamansal orkestrasyonundan kaynaklandığını öne sürmüştü. Hücre topluluğu adı verilen ayrı, birbirine sıkı sıkıya bağlı aktif nöron grubunun bir düşünce veya duygu gibi ayrı bir zihinsel varlığı temsil ettiğini varsayıyordu.
Ancak bu fikirlerin olgunlaşması uzun zaman aldı. Bunun en önemli nedeni ise beyindeki sinyalleri aynı anda ölçmedeki teknik sınırlamalar ve deneysel sinir bilimin bilgisayar bilimi, matematik ve fizik gibi diğer disiplinlerden nispeten yalıtılmış olmasıydı. Bir senfoni nasıl hem tek tek enstrümanlardan hem de onların birlikte çalınmasından oluşuyorsa, beyin fonksiyonu da hem bölgelerin kendisinden hem de dinamik etkileşimlerinden ortaya çıkar. Bilim insanları karmaşık zihinsel süreçleri her bir enstrümanı ayrı ayrı dinleyerek bir senfoniyi anlayamayacağımız gibi ayrı ayrı beyin bölgelerini inceleyerek anlayamayacağımızı keşfediyorlar. Büyüleyici olansa beyin bölgelerinin zaman içinde örtüşmesi ve değişmesidir. Tıpkı bir kemanın bir anda yaylı çalgıların parçası olup daha sonra küçük bir enstrüman topluluğuna katılması gibi beyin bölgeleri aynı anda birden fazla ağa katılabilir ve gerektiğinde rollerini değiştirebilir. Bu esneklik, beynin sınırlı sayıda bölge kullanarak bu kadar geniş bir karmaşık davranış yelpazesini nasıl destekleyebildiğini açıklamaya yardımcı olur. Algı, biliş, eylem, duygu ve motivasyon gibi kategoriler yalnızca giriş ders kitaplarının başlıkları değildir. Aynı zamanda psikologların ve sinir bilimcilerin zihin ve beyin organizasyonunu nasıl kavramsallaştırdıklarını da yansıtır. Beyni belirli bir zihinsel aktivite türünü destekleyen süreçler için tercihleri olan bölgelere ayırmaya çalışırlar. Birçok sinir bilimci tarafından benimsenen zihin-beyin ayrıştırılması modüler yapıdadır. Buradaki modülerlik, beynin birlikte çalışan ancak ayrı işlemler gerçekleştiren bir makinedeki farklı parçalar gibi her biri belirli zihinsel işlevleri ele alan uzmanlaşmış, nispeten bağımsız bileşenlerden veya modüllerden oluştuğu fikrini ifade eder. Beyin bölgeleri birden fazla ağıyla dinamik olarak ilişki kurarak mevcut taleplere göre bir araya gelen ve dağılan koalisyonlar oluşturur. Bu etkileşimsel karmaşıklık, işlevlerin ayrı modüllerde yerleştirilmediği, bunun yerine çok bölgeli birleşimler arasında merkezi olmayan koordinasyondan ortaya çıktığı anlamına gelir. Bu etkileşimlerin sonucunda meydana gelen özellikler bireysel bileşenlere indirgenemez ve bu da beynin karmaşık, çok katmanlı doğasını anlamada katı bir modüler anlayışın sınırlarını gösterir. Beyin neden bu kadar dolanıktır? Ve dolayısıyla insan yapımı sistemlerden neden bu kadar farklıdır? Beyinler izole edilmiş bilişsel veya duygusal sorunları çözmek için değil, canlıların karşılaştığı zorluklara uyarlanabilir yanıtlar sunmak, hayatta kalmayı ve üremeyi desteklemek için evrimleşmiştir. Bu bağlamda kökenleri hayvan davranışının incelenmesinden kopuk olan sinir bilim ve psikolojinin zihinsel kelime dağarcığı, dikkat, bilişsel, kontrol, korku ve benzeri bile sorunlu teorik temeller sağlar. Bunun yerine evrimsel düşüncelerden ilham alan yaklaşımlar, beyin yapısı ve işlevi arasındaki ilişkileri çözmek için daha fazla imkan sunar.
Dolanık beynin etkileri sağlıklı ve sağlıksız beyin süreçlerinin anlaşılması için önemlidir. Bilim insanları genellikle tek ve benzersiz bir psikolojik sorun kaynağı arar. Örneğin anksiyete veya travma sonrası stres bozukluğu, TSSB, aşırı aktif bir amigdalanın sonucudur. Depresyonun serotonin eksikliğinden kaynaklandığı düşünülür ve benzeri. Ancak burada açıklanan fikirlere göre psikolojik durumların tek bir nedene indirgenemeyeceğini kabul etmeliyiz. Anksiyete, TSSB, depresyon ve benzeri sistem düzeyindeki varlıklar olarak görülmelidir. Birden fazla beyin bölgesini kapsayan çeşitli beyin devrelerinde değişiklikler söz konusudur. Doğrudan bir sonuç olarak sağlıklı veya sağlıksız durumlar duygusal, motivasyonel veya bilişsel olarak görülmemelidir. Bu tür bir sınıflandırma yüzeyseldir. Anatomik ve işlevsel beyin organizasyonundan kaynaklanan iç içe geçmeyi ihmal eder. Sonuç olarak karmaşık zihin-beyin süreçleri için basit açıklamalar aramayı bırakmamız gerekiyor. Dolanık beyin görüşünün belki de en genel çıkarımı şu: beynin işlevleri sığırcıkların dansı gibi tek tek bileşenlerden daha karmaşık ve daha gizemlidir. Luis Pessoa'nın İyon internet sitesinde yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metinlerin orijinaline fikirturu.com'daki linkten ulaşabilirsiniz.